Her bir oyuncu kadar Erkan Meriç'i ve Hazal Subaşı'nı da sevdik. Güzel oyuncularımız modellik yarışmasında ön sıralarda olan yarışmacılardan biri oldular. Tüm dünya ülkelerine ise Adını Sen Koy dizisiyle imza atan güzel çiftlerimizi sevenler bir hayli arttı ve her zaman da sevilmekteler. Güzel çiftlerimizi birbirine çok yakıştırıyoruz. Sevgili olmalarını, nikah kıymalarını çok isteriz ve bu arzuyla da sizinle vedalaşıyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.